Aklımda fikrimde hep sen varsın Rüyalı hülyalı gözlerin var Sevmemek mümkün mü güzelim seni Beni kahreden o sözlerin var Aklımda sen fikrimde sen Sevgimi nasıl söylesen sen benim tek tutkum son umudumsun Beni kahreden o sözlerin var Sevdan hep çileli serim dedir Yerin kalbimde çok derin dedir Sevdan hep çileli de çok derin dedir. Ne olur naz edip üzme beni. Nerede olsan gönlüm seninledir. Gönlüme bir girsen, sevgimi bir görsen, hasreti bir silsen ne olurdu? Gönlüme bir girsen, Sevgimi bir bilsen, hasreti bir sen ne olurdu? Gözlerin dost oldu hayalimle, gönlümde en derin izlerin var. Sevgimi gel süsle gülüşünle, kalbimde en derin izlerin var. Aklımda sen fikrinde sen sevgimi nasıl söylesen sen benim tek tutkum sonumudumsun beni kahreden o sözlerin var sevdan hep çileli serim dedir. yerin kalbinde çok derin dedir. sevdan hep çileli Kuberin dedir ne olur naz edip üzme beni nerede olsam gönlüm seninledir gönlüme bir girsen sevgimi bir bilsen hasreti bir silsen ne olurdu Hasreti bir silsen ne olur